Merhaba arkadaşlar. Tarih, coğrafya, edebiyat derken felsefe grubunu biraz boşlamıştım. Bugün felsefe grubunda neler yaptığımı size göstereceğim. Sabah tabii biraz edebiyat çalıştım. Ama bugün genellikle psikoloji çalıştım. Felsefe grubu psikoloji dersini. Hmm. İlk önce birinci ünitenin biraz üstünden gittim. Böyle çizdim her tarafını, tabii çizmeyi çok seviyorum. Sonra bu mavi kısımlar hariç buraları filan çözdüm. Sonra psikolojinin temel süreçleri ünitesine geçtim. Bu şekilde buraları çizip okudum. Sonra biraz testi vardı, onları da çözdüm. Şimdi de e, ikinci ünitenin ikinci bölümüne geldim. Psikolojinin temel süreçleri, algı, güdülenme, ortaya çıkaran ve etkileyen faktörlere geldim. Siz neler yapıyorsunuz? İnsanın bir hafta kala pek çalışası gelmiyor ama zorla çalışıyorum. Görüşürüz.